Da açıkladı. Ee, Arda Turan'la ilgili Galatasaray'ın bir girişimi oldu mu ve takımda görmek ister misiniz bu sene? Eğer olursa.
Bu konuda tabii Arda ile ilgili çok fazla spekülasyon olmaması lazım. Eğer bir şey de olacaksa da olmaması lazım. <coughs> Son sorduğunuz soru zaten yani e, tabiatıyla ben istemesem veya ben bu kadar arzu etmesem e, ancak Arda'yı zaten hep istedim ben. Benim çok küçükten oyuncu. O yüzden Arda mevzunu şu anda kapatmakta yarar var. Ama bu Arda konusu kapanacak manasına gelmemeli. Arda Galatasaray'ın bir çocuğudur. Ben öyle bakıyorum. Her saniye, her an, her yıl bu denenecektir. Veyahut da herkes tarafından dinlenecektir. Ee, o yüzden doğal bir şey gibi kabul etmek lazım bunu. Gelişmelerden hep beraber haberdar oluruz. Ama şu anda kapatmakta yarar var.